Seçimimizi hangisini yapmak istiyorsak buradan select kısmından biraz önce sarısı ile ilgili seçimi yapmışken select kısmından diğer başlığı seçebiliyoruz. Yine diğer başlıkta dikkat edeceğiniz çok önemli bir şey göstereceğim. Büyük başlık olduğu için yüz jüle kadar çıkabiliyoruz. Çok ciddi bir güç istendiği zaman yüz jüle kadar çıkabiliyoruz. Ve buradaki milisaniyeyi de yine arttırdığımızda otuz milisaniye bir pulse duration'la dört santimetre karelik olan üç boyutlu olan başlığımız yine burada yirmi dört jülü üst üste atış yapacak şekilde iki nokta dörtlük on tane atışı tak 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 aynı kısma atış yapabiliyoruz. Deri bölgesinde cilt altına iletebiliyoruz. Kıl foliküllerine iletebiliyoruz. Yine burada istediğimiz hazır parametrelerimiz cilt tipini seçerek yine çok korumalı bir şekilde çalışma yapabiliyoruz. Neden korumalı? Yani biz buna profilaktif çalışma diyoruz. Çünkü bu profilaktif olan çalışma sayesinde istediğimiz şekilde cilt tipinde hiçbir nekroz alan, hiçbir termal nekroz alan, hiçbir hasar alanı oluşturmadan, hiçbir skar oluşturmadan çok rahat bir şekilde epilasyon gerçekleştirebiliyoruz. Nekroz alanı oluştuğu zaman hiperpigmentasyon ya da hipopigmentasyon diğer cihazlarda oluşma riski olabiliyor. Ama bunda kesinlikle böyle bir durum yok, söz konusu değil. Soğutmamızı ready'ye bastıktan sonra da çalıştırdığımızda bu başlığımız tekrar aktif hale gelmiş oluyor. Başlığımız bu şekilde oldukça rahat, ergonomik, çok rahat kullanabileceğimiz bir başlık. Bar sistemi vesairesi belli. dört santimetre karelik bir uygulama alanına sahip olan başlık ve güçlü olan, çok daha yüksek verimle çalışabileceğimiz başlık. Her bir başlık kırk ila seksen milyon atış kapasitesine sahiptir. iki yıl sınırsız atış garantisi verebiliyoruz bu cihazımızın her iki başlığına da. Soğutmamız oldukça iyidir. En güzel olan şey, normalde bakın yirmi dokuz derece, yirmi üç derecenin aşağısında olduğunda göstermez. Error verir yine aynı şekilde ve soğumada ne kadar çabuk bir soğuma olduğunu şu anda dikkatli bir çekimle görebiliyoruz. Şu şekilde.
Atışlarımızı buraya koymadan önce basit bir şekilde yapmamız gerekirse burada yine bir mecmua tarzında bir şey arkadaşlarımızdan rica edeceğiz. Öncelikle görmenizi istediğim şeylerden biri tabii ki atışımızı yaptığımızda beyazı tamamen yansıttığı gerçek bir lazer olduğu. Gerçek bir lazer beyazı tamamen yansıtacaktır. İkinci olarak bir mecmua, bir şey varsa eğer arkadaşlardan rica etmiştim. Evet. Var mı herhangi bir şey? Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Basit bir şekilde buradaki sayfalardan şöyle bir sayfa alıyoruz. Almış olduğumuz sayfada atışlarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yedi hertz'de ve on iki çok düşükte bile bu şekilde atışı yapabiliyoruz ve oldukça etkili. Şöyle bir tak, tekrar bir yer. Yine uzaktan atışlarla bile etkisi ne kadar görülebiliyor. Aynı zamanda burada bir ayarlama daha yapabiliriz. Ne kadar yüksek olunca ne kadar atışlarımızı uzun süre kaldığını belirtmek için. Şimdi daha yavaş ve uzun süre kalacak bir atış. Gücü görebiliyorsunuz. Şu şekilde. Teşekkürler. Gördüğünüz gibi buz lazerimiz, buzlanması. Stop'a bastık. Birazdan kendiliğinden eriyecektir. Çünkü stop'a bastığımızda otomatik olarak buradaki buzlanmayı sağlayan soğutma devre dışı kalmaktadır. Soprano'yu tavsiye ediyoruz. Özdemir Lazer Medikal olarak tavsiye ediyoruz. Ama titanyumu özellikle tavsiye ediyoruz. Dünyanın her yerinde titanyum satılabiliyor. Her yerinde titanyum var. Tavsiye ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bizimle iletişime geçmeniz için w w w nokta özdemir lazer medikal nokta com buradan tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler.